Canlarım selam. Akademi serisinde on birinci sınıflarda trigonometride kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkları yani ters trigonometrik fonksiyonları işliyoruz arkadaşlar. Bugün sizlere trigonometrinin tam yirmi ikinci videosunda arklarla, tanjantlarla, kosinüslerle, sinüslerle alakalı bir önceki ders yani yirmi birinci videoda çözdüklerimden biraz daha farklı sorular çözeceğim. Ama çok kolay, çok basit sorular olacak. Yani basit değil aslında sorular. Hatta çoğu bunların artık yazılıda çıkabilecek aday sorulardır ama ben öyle tane tane anlatacağım ki anlamama ihtimalini sıfıra indireceğim inşallah. Videonun açıklama kısmındaki Google Drive linkinden on birinci sınıf trigonometri on birinci sınıf Ekim ayı şu anda üçüncü haftadayız arkadaşlar. Trigonometri P D F'lerini indirebilirsiniz ve benimle beraber lütfen doldurun. Hatta bazı yerlerde kendinize güveniyorsanız kendiniz de çözmeye çalışabilirsiniz diyorum ve hiç vakit kaybetmiyorum. Hiç. Çünkü bizim için vakit nakittir canlarım. Dersime başlıyorum. Şimdi benim güzel öğrencilerim, sizlere birkaç tane soru çözeyim ve bu arkı anlayın artık. Zaten bir önceki ders olayı çözmüştünüz ama hemen hatırlatalım. Ark eşittir neydi arkadaşlar? Ne deyin demiştim bir önceki ders? Efendim duyamadım, sesiniz gelmiyor. Buyur. E, ne? Ark eşittir açı. Arkadaşlar bu her şeyi çözdürüyor. Ark eşittir açı. Bir bu. İkincisi de bir ark eşittir açı. İkincisi de F A eşittir B ise F'in tersinde B eşit A ya da tam tersi. Bu buraya, bu da buraya işleyebiliyordu. Yani fonksiyonun tersini aldığın zaman içeriği dışarıya çıkarıyorsun. Tersinin tersini aldığın zaman dışarıyı tekrar içeriye çıkarıyorsun. Normale çeviriyorsun. Peki. Yani hocam şunu mu söylüyorsun? Ben bir soruda ark görüyorsam arka açı demeliyim. Ama bak arka açı demeliyim. Arka. Şimdi bu soruya baktığınız zaman bu soruya komple açı derseniz yanlış. Bir önceki dersten bir alışkanlık yapıp orada hep ark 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 vermiştim. Hep ark eşittir alfa açı diyorduk. Evet ark eşittir açı ama sen burada kosinüs açı dedin be baba. Senin ark A açı demen lazım. Yani bunun içine açı diyeceksin sadece. Yani diyeceksin ki ark sinüs dört bölü beşe alfa dedim ben hocam. E o zaman sana ne soruyormuş bu soru? Kosinüs alfayı soruyormuş. Ha. Benim kosinüs alfayı bulmam lazım. Ark sinüs dört bölü beşe alfa dedim. Kosinüs alfayı bulmam lazım. Peki ark sinüs dört bölü beşe alfa dediysen bu dört bölü beş ile bu alfanın yeri değişirse şöyle. O zaman sinüs alfa eşittir dört bölü beş olur mu? Olur. Değil mi? Bunlar yer değiştirirse. E abi adam sana sinüs alfayı vermiş, kosinüs alfayı soruyor. Cevap üç bölü beş. Kosinüs alfa eşittir üç bölü beş. Peki nasıl hocam hemen öyle üç bölü beş yaptınız ya böyle Şam şeytanı gibi. Arkadaşlar ayıp oluyor yani birazcık. Şimdi şöyle doksan derece Alfa sinüs demek karşı bölü hipotenüs demek. dört beş üç üçgeni. dört beş üç de olmuyor. üç dört beş daha güzel oluyor. üç dört beş üçgeni. Bize neyi soruyor arkadaşlar burada? Kosinüs alfayı. E, komşusu alfa derece, alfa açısının üç, hipotenüsü beş, üç bölü beş. Yani sorumuzun cevabı üç bölü beşmiş arkadaşlar. Tamam mı? Bak şimdi geldim buna. Hocam ark eşittir açı. Ama burada zaten arkı açı olarak vermiş bak. Bunu bu tarafa at. iki tane ark kosinüs iki x eksi beş bölü iki eşittir pi bölü üç. Her iki tarafı bir de ikiye bölersen, ikiye böldüm burayı gitti. ikiye böldüm pi bölü üçü pi bölü altı. Burada arka açı demene gerek yok ki. Arkı zaten açı vermiş. Pi bölü altı zaten açı demek. otuz derece demek. Yani burada adam zaten kendisi arka açıyı vermiş. Senin burada yapman gereken tek hareket neydi? Ark eşittir açıda. Yani ark kosinüs alfa eşittir x'e bunların yerini değiştirmek. Kosinüs x eşittir alfa. Yani senin yapman gereken şey burada e, yeşile boyadığımla burada maviye boyadığımın yerini değiştirmek. Bunların yerini değiştirirsen ark ne olur? Güle bay bay olur. Gümler. Bu içeri girdi. Kosinüs pi bölü altı oldu. Bu da dışarı çıktı. Yani iki x eksi beş bölü iki oldu. Arkadaşlar kosinüs pi bölü altı yani kosinüs otuz kaç derecedir? Şey kosinüs otuz aynen. Nedir? Kök üç bölü ikidir. Hocam ben hatırlayamadım kosinüs otuzun kök üç bölü iki olduğunu. O zaman hemen üçgenini çiziyorsun şurada. Çizdin mi baba üçgenini? Burada doksan derece, otuz derece. O doksan altmış otuz üçgeni. Tamam. O zaman otuzun karşısı bir ise doksanın karşısı otuzun karşısının iki katı, altmışın karşısı otuzun karşısının kök üç katı. otuz derecenin neyini merak ediyordunuz hocam? Kosinüsünü. Komşusunda kök üç var, hipotenüsünde iki var. O zaman burası kök üç bölü iki. Eşit olmalı iki x eksi beş bölü ikiye. Buradaki ikiler gitti. Karşı tarafa atarsam iki x eşittir beş artı kök üç. Buradan da x eşittir beş artı kök üç bölü iki. Gıcık bir sayı çıktı ama çıksın, ne yapalım yani. Her zaman güzel çıkacak diye bir şey yok. Bazen de gıcık çıksın baba. Üçüncü soruya geldim. Ark kosinüs x ifadesinin değeri kaçtır? Tanjant ark kosinüs x. Allah Allah. Allah Allah. Tanjant ark kosinüs x. Hmm. Ne yapacağız? Arkadaşlar ben size dedim ki ark eşittir açı yapacaksın. Başka hiçbir şeye gerek yok. Şu kazanımda arka açı demekten başka hiçbir şey yok. Arka açı dedin mi şuna? Buna alfa dedin mi? O zaman soru sana neyi soruyormuş? Tanjant alfayı soruyormuş. Güzel. Peki sen neye alfa dedin?
Ark kosinüs x'e alfa dedin. E bunların yeri değiştiği zaman kosinüs alfa ne çıktı? X çıktı. Yer değiştirince ark ne oluyordu? Gidiyordu. E kosinüs alfayı x vermiş. Tanjant alfayı soruyor. Demek ki x cinsinden bir şey bulacağız. Ama kosinüs alfa x ise tanjant alfayı nasıl bulacağız? Hemen şöyle düşüneceksin. X demek x bölü bir demek. Üçgenini çiziyorsun. Dik üçgenini. Bak şimdi çizdim dik üçgenimi. Burası doksan derece oldu. Burası alfa açısı. Alfa açısının komşusunda x var. Hipotenüsünde bir var. Buraya da y diyelim. Y'yi x cinsinden yazmaya çalışalım bakalım. Ee, Pisagor yaparsam birin karesi bir. Y'nin karesi y kare artı e, x'in karesi de x kare. Y kareyi karşı tarafa attığım zaman x kare eşittir bir eksi y kare. Her iki tarafı köke alırsam x eşittir kök içerisinde bir eksi y kare. Ha, demek ki burası y değilmiş. Burası arkadaşlar kök içerisinde bir eksi x kareymiş. O zaman tanjantı artık sinüs e, x cinsinden bulabiliriz. Tanjant karşı bölü komşuydu. Karşısında kök içerisinde bir eksi x kare var alfa derecenin. Komşusunda da x var. Yani cevabımız kök içerisinde bir eksi x kare bölü x yapacak. Anlaştık mı? Peki anlaştıysak devam ediyorum. Örnek dört ile. Bak şimdi. Kosinüs içerisinde iki tane ark tanjant kök iki. Bak şimdi burada bu önemli bir soru. Bu soruyu yazacağım. Burada bilmen gereken bir tane de not var. Onu da söyleyeceğim. Ne yapıyorsun şimdi? Arka tanjant diyor, e, arka açı diyorsun. Ama sadece arka açı diyorsun. Komple ikisiyle beraber değil. Sadece sadece şuradaki ark tanjant kök ikiye alfa diyorsun. Ne dedin? Bir daha yazayım kenara. Hocam ark tanjant kök ikiye alfa dedim. Güzel. O zaman sana aslında bu soru kosinüs iki çarpı ark tanjant kök iki. E, ark tanjant kök ikiye de alfa dedin. Yani bu soru sana ar, e, kosinüs iki alfanın ne olduğunu soruyor. Kosinüs iki alfa. Peki. Şimdi bunların yeri değişti. O zaman tanjant alfa ne oldu arkadaşlar? Tanjant alfa kök iki oldu. Şimdi burada sana bir formül vereceğim. Bu formül on ikinci sınıfın trigonometrisinde kullanılıyor. Ama bunu belki öğretmenleriniz size önden de göstermiş olabilir. Göstermişse bu soru tipini sorarlar. Yani arkadaşlar vermişken size toplam farkla yarım açıyı da vereyim ya da sadece formüllerini vereyim diyen bazı öğretmenler var. Eğer sizin öğretmeniniz öğretmediyse size iki alfayı, kosinüs iki alfayı falan, o zaman sadece şunu bilmeniz yeter bu soruyu çözmek için. Arkadaşlar kosinüs iki alfa kos kare alfa eksi sin kare alfa diye açılıyor. Bunu bilmiyorsanız seneye öğreneceksiniz. Zaten biliyorsunuz hocanız öğretmiştir. Peki O zaman ben kosinüs iki alfayı arıyorum ya. Aslında kos kare alfa eksi sin kare alfayı arıyorum. Şimdi kosinüsünü ve sinüsünü ayrı ayrı bulmalıyım. Neyini biliyorum? Tanjantını. Hemen dik üçgenimi çiziyorum. Bir şeyin tanjantını biliyorsanız her şeyini bulursunuz. Sinüsünü de bulursunuz, kosinüsünü de bulursunuz. Bu açıya alfa dedim. Bu açının tanjantı kök iki bölü bir. Yani karşısında kök iki yazıyor, komşusunda bir yazıyor. Hipotenüsüne x dersem x kare eşittir iki artı birden üç olur. X eşittir kök üç olur. Yani burası kök üçmüş arkadaşlar. O zaman kosinüsü alfa açısının komşu bölü hipotenüsten bir bölü kök üç. Bunun karesini alacağım. Eksi sinüsü de kök iki bölü kök üç. Kök iki bölü kök üçün karesini alacağım. Niye? Alfanın karşısında kök iki var, hipotenüsünde kök üç. bir bölü kök üçün karesi bir bölü üç. Kök iki bölü kök üçün karesi de iki bölü üç. Bunları çıkartırsam cevabımız eksi bir bölü üç yapacak. Anlaştık mı? Arka açı diyorum. O zaman ark kotanjant x'e alfa diyerek başladım. E burada başka bir ark var. O zaman ona da başka bir açı diyeceksin. Yani buna da beta diyeceksin o zaman. O zaman bu soru sana neyi soruyormuş baba? Sinüs alfa artı beta'nın ne olduğunu soruyor. Tamam. Anladık. Güzel. Şimdi ark kotanjant x beta alfa ise o zaman kotanjant alfa x'tir. Ark tanjant x beta ise tanjant beta da x'tir. Aa, kotanjant alfa ile tanjant beta eşit çıktı. Tanjant beta eşittir kotanjant alfa çıktı. E arkadaşlar tanjantla kotanjantın birbirine eşit olduğu yerler nerelerdir? Hangi açı değerleridir? kırk beş ve onun üçüncü bölgedeki hali. E, ama üçüncü bölgeye gidemeyiz çünkü biri ark kotanjant, biri ark tanjant. Biri bir ile ikide tanımlı, biri bir ile dörtte. Ortak olan bölge birinci bölge. O zaman bunların kırk beş derece, kırk beşer derece olması lazım. Yani beta kırk beş. O zaman şurası kırk beş derece. Alfa da kırk beş. O zaman burası da kırk beş derece. O zaman kırk beş artı kırk beşten aslında soru bize sin doksanı soruyor. Sin doksan da kaçtır? bir. Tamam, çok çok güzel bir soru bu. Bu soru hem tanjantla kotanjantın birbirine eşit olduğu yerle alakalı bir kazanımı kapsıyor. Hem bölgelerle alakalı hem e, bölgedeki sınır değerlerin e, değerleriyle alakalı, sin doksanla alakalı, hem de zaten e, ters trigonometrik fonksiyonlarla. Geldim soru altı. Arc sinüs iki bölü beş artı arc tanjant kök yirmi bir bölü iki değerini değeri kaçtır? Allah Allah. Hocam nasıl bir şey yapsak burada ya? Arka aç, açı deyin demiştiniz hocam ama hadi diyorum. Arka açı. Buna alfa dedim. Bu da başka bir açı. Buna da beta dedim. E ne soruyor bana? Alfa artı beta'yı soruyor. Peki. Şimdi arc sinüs iki bölü beşe alfa dediysem o zaman sinüs alfa eşittir iki bölü beş. Şimdi arc tanjant kök yirmi bir bölü ikiye beta dediysem o zaman tanjant beta da kök yirmi bir bölü iki. E hocam yine tıkandık, böyle kaldık.
Böyle Şam şeytanı gibi kaldık. Ne yapacağız? Arkadaşlar hemen bir üçgen çizin. Böyle sürpriz sonlu filmler var ya, öyle bir şeye hazır olun. Sürpriz son geliyor. Buraya alfa dedim. Sinüsü yani karşı hipotenüs. Buraya x dersem x kare artı dört eşit yirmi beş. X kare yirmi bir. X eşittir kök yirmi bir. Burada kök yirmi birmiş. Eyvah! Bakın arkadaşlar. Bu kırmızılı açı var ya, bu kırmızılı açı. Bana bunun tanjantını söyler misiniz? Karşı bölü yani kök yirmi bir bölü komşu yani iki. Kök yirmi bir bölü iki. Burası betaymış arkadaşlar. Yani bu açılar aslında aynı dik üçgenin içindeymiş. Aynı dik üçgenin içindeki açıların toplamı doksan derecedir. Bitti. Değil mi? Ne güzel oldu. Vallahi mis oldu. Sonuncu soru mis oldu hocam. Sonuncu soruyla beraber mis gibi bir kapanış yaptık. Harbiden öyle yani. Mis gibi bir kapanış yaptık. Arkadaşlar arklarda karşınıza çıkabilecek soru tipleri üç aşağı beş yukarı bunlar. Ama tabii ki bitmedi. Biz biraz da eşitsizlikle alakalı bir de daha fazla işlemli, hani oradan oraya buradan buraya atacak sorular var. Eksili artılı bölge değiştirmeli sorular var. E, arkla ilgili yani tri- ters trigonometriklerle ilgili yirmi üçüncü ve yirmi dördüncü videolarda bununla alakalı olacak. Sonra zaten ark fonksiyonunun yani ters trigonometrikleri bitirmiş ve de on birinci sınıfın trigonometrisine noktayı koymuş olacağız. Yazılıya hazırlıkla prova yazılımızı sınava girmeden mutlaka izle. İzlemeden sınava girersen çok üzülürsün. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.